Hemşerinizim.
Ben de burada sizlerle birlikte olmaktan mutluyum.
Evet, memnun oldum.
Evet sevgili seyirciler. Şimdi Derman Ali Baba'nın tamamen siz seyirciler için geliştirdiği, hiçbir ticari kaygı gütmeyen, sadece ve sadece bu ürünün sizin ödeyeceğiniz parada emeğinin belki de %1'ini, binde birini alabileceği bir fiyata göndereceğimiz Derman Ali Baba'nın Mukaddes adlı kremini anlatacağız. Zaten Derman Ali Baba ile ilgili çok şey anlatmaya gerek yok. Seyirciler onu tanıyor. Vizyon Türk ailesi ve Vizyon Türk seyircileri herkes tanıyor.
Artık dünya tanıyor adamı, dünya tanıyor adamı.
Zaten de kendisinin ünü yurt dışına kadar uzanmış, dünya basınının bile bahsettiği bir kaşif aktar olduğu için çok onu uzun uzadıya anlatmaya gerek yok.
Evet.
Ürünü zaten ortada. Mukaddes adlı kremimiz. Sevgili seyirciler, çok iyi dinleyin. Bel fıtığı olanlar, boyun fıtığı olanlar, kireçlenme problemi olanlar, romatizmal sorunları olanlar. Şimdi burada ben seyircilere sorsam, bu saymış olduğum rahatsızlıklardan acaba kaç kişi de var diye kaç kişi el kaldırır acaba? Şöyle bakalım.
Hepsi kaldırdı.
Var, evet. Hepsi olmasa bile üçte birinde seyircilerimizden bir el kalkması görüyoruz şu anda.
Romatizma bende başta. Oho. Buyur. Gördün mü?
Evet.
Romatizma bende, bel fıtığı burada.
Sizde var mı? Sizde bel fıtığı, sizde romatizma.
Evet.
Sizde bir şey var mı?
Bende enerji var abi.
Zaten şimdi Şevket Bey, sizin programınızı seyrettiğimizde öyle hopluyorsunuz, zıplıyorsunuz ki ben şüpheleniyorum. Acaba Şevket Doğan bütün vücudunu Mukaddes adlı kremle mi?
Abi
Acaba bakıyor.
Bence de.
ondan yıkanıyorum zaten.
Güzel, bütün kutuları boşaltmışsınız maşallah.
Ondan yıkanıyorum. Evet.
Zaten bir tane mukaddes hemen alalım.
Abi mukaddes yere düştü. <laughs> Dur ben alayım abi.
Şimdi sevgili seyirciler, Şevket Bey'in o müthiş enerjisine krem kutularımız bile dayanmadı. Attı kendini aşağıya.
Evet, hepsini düşürdü aşağıya.
Ama sizin kullandığınız gayet belli. Çünkü mukaddes kremin kutusundan gelen kokuyla sizden gelen koku aynı.
Ben mis kokarım.
Belli, baştan aşağı.
Ben mis kokarım abi.
Şimdi sevgili seyirciler, bizim şu anda sizlere tanıttığımız krem artık bütün seyircilerimiz tarafından bilinen bir krem. 69 TL. Hiç de bir öyle yüksek miktarda bir para ödemiyorlar. Kargo, kurye bedeli 69 TL'ye kapılarına kadar gelecek. Kremle ilgili söyleyeceklerimiz, anlatacaklarımız var. 0216 490 090 çağrı merkezindeki arkadaşlar hemen aramanızı bekliyorlar. Sabırsızlanıyorlar size bu güzel kremi göndermek için. Ama önce kısa bir VTR'miz var. Onu bir izleyelim.
Derman Ali Baba'nın şifalı bitkileri araştırmaya anneannesinden aldığı elle 30 yıl evvel başladı. Derman Ali Baba'nın şifalı bitkileri bizzat kendisi, ailesi ve çalışanlarıyla topluyor. Bu krem benim için uzun yıllar süren çalışmaların bir ürünüdür.
Topluyor topluyor. Ondan sonra kurutuyor işte böyle çadırlarda.
Evet, evet. Maşallah.
Şimdi Derman Ali Baba yaklaşık 30 yıl önce anneannesinden aldığı, devraldığı bu görevi, şifa dağıtma görevini Mukaddes adlı kremde bu tecrübeyi birleştirmiş, tamamen bitki yağlarından oluşan, herhangi bir kimyasal madde içermeyen, fabrikasyon olmayan bu kremi siz seyircilerimize şifa dağıtabilmek adına bu hale getirmiş.
Evet, evet.
Şöyle bir kremimizin kutusunu şöyle bir gösterelim sevgili seyircilerimize. Türkiye Cumhuriyeti Sağlık Bakanlığı'ndan onaylıdır. %100 bitki yağlarından yapılmıştır sevgili seyirciler. Bakın altını çize çize söylüyorum. %100 bitki yağlarından herhangi bir kimyasal madde asla bu kremde bulamazsınız. Onu bir kere belirtelim.
Evet aynen.
Şimdi ben bugün bir başımıza gelen güzel bir anımızı anlatalım. Tatlı bir anıyı burada binada oturuyoruz gündüz saatlerinde. Bir seyircimiz geldi. Genel yayın yönetmenimizin yanına gelerek daha önceden bu kremden 2 tane sipariş ettiğini, gerçekten önce pek inanmadığını, bir denemek babında aldığını fakat memnuniyetinin artması neticesinde ikinci kremi sipariş ettiğini, o ikinci kremdeki memnuniyetinden sonra üçüncüsünde bizzat teşekkürlerini sunmak adına binamıza gelerek, Vizyon Türk'e gelerek bizzat bizden almaya karar vermiş seyircimiz ve övgü dolu sözcükleriyle bu kremden duyduğu memnuniyeti dile getirerek bu kremden almıştır. Bugün bu yaşanmış bir gerçek.
Ya abi ben her zaman söylüyorum.
Yaşanmış bir gerçek.
Ben Şevket Doğan soba borusu gibi doğru bir adamdır.
Evet.
Anladın mı?
Soba borusu gibi dimdik.
Benim programımda da eğer bu çok satılıyorsa Şevket Doğan'a halkın güvenmesidir.
Evet. Bir kere.
Şevket
Yoksa benim burada ne işim var?
Yani bizim ne işimiz var yani?
abi, ya ben de dedim ya bu enerjiyi nereden alıyorsun diye bana söyledi.
Yani. Evet.
Nereden alıyormuş?
Belli oldu.
Sen de bundan kullan dedi.
Belli oldu.
Ben bugün alıp da gideceğim bugün.
Safran Baba'ya. Evet.
Yani boş gitmeyeceğim, deneyeceğim.
Tabii.
Şimdi sevgili seyirciler, Derman Ali Baba Safranbolu'da ailesiyle birlikte yaşayan bir kaşif aktar. Ve bu kremi tamamen az önce söylediğimiz gibi bitki özlerinden Safranbolu'da hazırlıyor sizlere sunabilmek adına. Ben buradan söylüyorum. Şimdiye kadar Vizyon Türk'te bu kremin tanıtımını defalarca seyrettiniz. Pek çok alan var. Yüzlerce, binlerce alan sipariş veren seyircilerimiz var. Şu ana kadar ben bir kişinin dahi ben böyle bir krem aldım sizden. Fakat benim rahatsızlığıma Derman Ali Baba'nın Mukaddes adlı kremi derman olmadı diyen bir kişiye ben rastlamadım.
Yok yok
Ne güzel.
Ve diyorum biz buradayız.
hakikaten gerçekten yok. Gerçekten yok.
Varsa telefonlarımız açık, arayabilir
Siz buradasınız.
Aynen.
diyorsun. O kadar tabii.
Yani Şevket Bey burada, Gülesin Hanım burada, ben Deniz Erdem Gençtürk burada. Diyoruz ki eğer bir sıkıntınız alıp da memnuniyet görmezseniz, sizin rahatsızlıklarınıza şifa olmadığına inanırsanız lütfen arayın. 0216 490 090. Bu kadar inanıyoruz, bu kadar iddialıyız.
Evet.
Romatizma hastalığı, rahatsızlığı olanlar. Bel fıtığı, sizde hangisi var demiştiniz?
Bel fıtığı.
Bel fıtığı sizde.
Bende de Eklem ağrısı,
Eklem ağrısı.
Ben de bir şey yok ama Şevket abi gibi olmak
Zaten sevgili seyirciler, biz burada bu kremin dağıtımı için sizlere telefon numaramızı veriyoruz, kremi anlatıyoruz ama zaten Şevket Doğan'ın yanında olanlar zaten bir nevi bunu otomatikman kullanmış gibi oluyorlar.
Ben zaten öyle oldum. Artık ağrımıyor, ağrımıyor. Şevket abinin yanına gelince ağrımıyor.
Abi bir an evvel bitse şu da diyor bana döktürsem.
Hemen.
Bak şimdi, adam yerinde duramıyor ya.
Sevgili seyirciler, Derman Ali Baba'nın ulusal basında da kendisinden bahsedildiğini anlatmıştık az önce. Devlet büyükleri olsun, sanat camiası olsun, evet. Herkes Derman Ali Baba'yı konuşuyor. Kimdir bu aktar? Nasıl bu kremi keşfetti? Nereden buldu, buluşturdu diye herkesin bir merak uyandıran kaşif aktarımız.
Evet.
Bakın ikinci VTR'de kendisiyle ilgili neler söyleniyor.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları defalarca ulusal basında yer aldı.
Derman, ondan sonra Ali Baba, Derman Ali Baba dedikleri büyük bir aktar. Yani kaşif bir aktar. Yani o da yenilikçi. O da bir şeyleri keşfediyor, ilaçlar yapıyor ve insanlara derman oluyor. O muhtereme de ben yani eli öpülesi bir insan.
Derman Ali Baba'nın çalışmaları sadece ülkemizde değil, dünya basınında da geniş yankı buldu.
店主のアリババさんは街では有名人。
56万人、面積はほぼ日本の2倍です。
店主のアリババさんは街では有名人。
Birçok ünlü siyasetçi büyüğümüz, bürokrat ve ünlüler Derman Ali Baba'nın ürünlerini kullanarak doğal çözüm buldular.
Safranbolu'da bir adam, adam gibi bir adam. Adı Derman Ali Baba.
Adamı ne ziyaret ediyorlar ya.
Yani.
Evet.
Ne ziyaret ediyorlar adamı.
Ya bu zaten bu ziyaretler, bu görüntüler anlattıklarımızın doğruluğunu ispat eden görüntüler.
Evet. Aynen.
Sevgili seyirciler, kremimizi anlattık. 0216 490 çift 090. Şifa bulmak, dertlerine derman olsun isteyen, bu kremin dertlerine derman olmasını isteyen herkes bizi arasın diyoruz. Çağrı merkezimizi bekliyorlar. Sevgili seyirciler, tekrar ediyorum, romatizması olanlar, bel fıtığı, boyun fıtığı ve kireçlenmesi olan sevgili seyircilerimiz lütfen dikkatle dinleyin. Rahatsızlığınızın olduğu bölüme, artık vücudunuzun neresindeyse o bölüm, oraya parmağınızın ucuyla kreme biraz daldırıyorsunuz. O bölüm üzerinde şöyle biraz <clears throat> masaj yaparak, <clears throat> Evet, masaj yaparak kremi sürüyorsunuz.
Az evvel benim yaptığım gibi.
Sürdüğünüz bölüm yaklaşık bir 5 veya 15 dakika bu şekilde sabit olarak hiçbir yere ellemeden bekledikten sonra, yani bu bir nevi dinlendirme oluyor. Krem onu, deri onu iyicene bir çekiyor içine. 5 ve 15 dakika sonra ikinci kere bir daha tatbik ettikten sonra o bölüme temiz bir bezle orayı sarıyor sevgili seyircilerimiz.
Aynen.
Bakın kullanması bu kadar basit. Ama rahatsızlık olan bölümü, vücudunuzdaki o bölgeyi krem sürmeden önce sabunlu suyla bir yıkamaları gerekiyor. Evet, önce sabunlu suyla yıkayacaksınız.
Temizleyeceksiniz yani tabii.
Sonra çok az bir miktarı o bölüme sürdükten sonra 5 veya 15 dakika bekleyip ikinci kere tatbik ediyorlar ve biraz masaj yapıyorlar yalnız.
Aynen.
Tabii ilacı masaj.
5 dakika falan 10 dakikada bir de masaj yaptıktan sonra orayı sarıp sarmalıyorlar. Ve bunu sevgili seyirciler, yalnız şunu söyleyelim. Bir kere değil, aldığınız zaman kutudaki kremin hepsini kullanmanız gerekiyor. Bir kere kullanmayla olmaz.
Bitinceye kadar.
Bizim biliyorsunuz milletimiz biraz tembeldir.
Evet.
Bir kere iki kere kullanır, kenara atıverirler.
Evet.
Bir şey olmadı diye
Evet.
Bir kutuyu bitireceğiz.
hemen.
Bir kutuyu kullanıyorsunuz ve sevgili seyirciler lütfen sizden rica ediyorum.
Geçse bile, geçse bile.
Kremimizi aldıktan sonra memnuniyetinizi veya anti memnuniyetinizi lütfen bize de bildirin. Bunu da merakla bekliyoruz. Çağrı merkezimizin telefon numarasını hatırlatıp veda edeceğiz. 02.
Veda etmeden bir şey söyleyeceğim yalnız. Veda etmeden.
Buyurun, buyurun.
Yok sen telefon numarasını ver.
Peki. Hep birlikte söyleyelim.
Evet. Evet.
Şuradan okuyabilirsiniz.
0216 490 90 00
0216 490 çift 090. Sevgili seyirciler 0216 490 çift 090 çağrı merkezindeki arkadaşlarımız gece demeden, gündüz demeden siz değerli amcalar, babalar, kardeşler, bacılar, herkese şifa dağıtan bu kremi sizlerin adreslerine bir an önce gönderebilmek için telefon başında hazır ve nazır bir şekilde bekliyorlar.
Evet.
Hiç vakit kaybetmeden arasınlar diyoruz ve
Ve az evvel elimin üstüne sürdüm sadece. Hiçbir yere ayrılmayın. Çünkü arabana vermiyorum. Elimin üstüne sürdüm. Şimdi hareket
efendim.
İyi akşamlar.
Ver.